Evet sevgili balık burcu, kısa süreli haftalık kahve falı yorumuma hoş geldin. Bakalım balık, balık burcunu bu hafta itibariyle neler bekliyor? Şöyle bir yorumlamaya çalışayım. Senin için kapattım, senin için niyetlendim. Bakalım balık burcu. Evet balık burcu, bir yolun ağzındasın. Hemen çıktı en başında daha. Nerelere gidiyorsun böyle? Birileri seni almış, sürüklemiş, hadi bakalım gidiyoruz demiş. Aynen öyle, apar topar koşturarak bir kişi gelmiş, seni almış, bir yerlere götürmüş. Koşturarak gitmişsin. Bir yani toplaşmalar olmuş, misafirlik, sanki hani aile meclisi denir ya, hani aile meclisi toplanır. Efendim ana, oğul, evlatlar bir karar alınır. Burada böyle bir şey var. Yani üç dört kişi toplanmışlar. Yani bir kararlar. Hani şöyle mi yapalım, böyle mi yapalım? Bu hafta itibariyle bir karar haftası var Balık burcu. Artık bu karar ne ile ilgili bilemiyorum ama ferah ferah, aydınlık aydınlık kararlar alınıyor. Uzun zamandan beri sanki hani beş on senedir sürüncemede olan bir konunun e, ilk defa üç veya dört kişi toplanıyorsunuz. İlk defa bir uzlaşmaya varılıyor. Yani her şeyin sanki bir ilki yaşanıyor gibi. Böyle de güzel. Kafanda biraz takıntılarım var Balık burcu. Yok dişim, efendim gözüm, oram buram böyle bir evham mı bir şeyler var ama fer, hepsi ferah ve aydınlık gözüküyor, onu da söyleyeyim. Bir kişiyi yolcu ediyorsun Balık burcu. Eline çantasını vermişsin. Koşturarak gidiyor. Bu sen de olabilirsin. Evet. İsminde Balıkesir'in B'si bulunan balık burçları. Hem balık burcusun hem baş harfin B. Erkek balık burcu bu. Yani çantanı toplayıp bir yere gidiyorsun. Ama e, balığın üzerindesin. Daha önce aslında çok çok önce hani gitmeyi düşündüğüm bir yermiş burası ama e, olumsuz e, bir takım şeylerden ötürü, nazar diyelim, ne bileyim ben, etraftan ötürü e, gidememişsin, yapamamışsın, olmamış, hep engeller çıkmış falan filan. Fakat bu sefer bunları aşıyorsun. E, o kadar zor aşıyorsun ki yani e, bu nazar enerjisi çok, inanın bakın çok şey, e, bir insanı öyle bir kilitliyor ki benim, ben de yaşadığım için.
Bu nazar olayı e, balıkta şu anda çok yoğun. Yani bunu hani acilen kendini sıyırdığın an, ayağa kalktığın an e, senin hani gerçekten zafere ulaştığın an diyebilirim. Başka yani normalde aslında hiç sıkıntı yok, hiç engel yok. Sadece dediğim gibi etraftaki bu haris, haset insanların enerjilerinden kaynaklanan seni karartmışlar. Bir şeyler mi söylemişler, olumsuz mu yönlendirmişler? Yani sırf bundan ötürü olan şeyler olmuş sevgili balık burcu. Evet, bur- burada bir de e, bayağı bir okumalar yapan bir balık burcu var. Ne için okumuşsun biliyor musun balık burcu? Burada tayini için sürekli dualar okuyan, adaklar adayan bir balık burcu var. Tayin. Atama tayin. Böyle yani e, ay yıldızın çıktı. Yani bembeyaz ve tertemiz. Evet, yolun da açık. Yani görevine başlıyorsun sevgili balık burcu. Yalnızsın, bekar olan balık burcu, evet bu. Uzakta bir ev, yani tek katlı kalacağın yerde böyle bir yer. Evet, bir de burada e, düzenlerini yerleştiren bir, oh, hem düzenlerini yerleştiriyorsun balık burcu, hem de bir servetin üzerindesin. Yani beklediğin paralar geliyor. Hah diyorsun, bu para geldi. Şimdi ben bunu buraya koyayım. Tamam. Bu, bu iyi oldu. Bunu bu köşeye bir koyayım. İsminde A harfi bulunan ve M harfi bulunan balık burcu. Bu parayı bir köşeye istifliyorsun. Arkasından da e, üç kişiyi ağırlıyorsun. Bu üç kişiyi ama bunu göstermiyorsun sevgili balık burcu. Bu meblağı göstermiyorsun çünkü senin şartların var. Yani bu insanlar zamanında seni üzmüşler. Yani ne bileyim e, ama aydınlık geliyorlar, yani sıkıntılı gelmiyorlar. Ama sen yine de tedbirli davranıyorsun. Yani ben hani tamam az buçuk bir şeyler vereyim ama bunlar da benim gönlümü yapsın gibilerinden bir haldesin yani. Misafir ağırlayacaksın balık burcu. Bir de yani bak, sana nazar eden kişi bu evine kabul ettiğin kişi. Yani keşke etmeseydin kabul, yani ne bileyim ben bu kadar oturmuş çöreklenmiş sürekli senin hayatını, çocukların varsa çocuklarını, yani senin her şeyine Belki kardeşinle oturuyorsun, ne bileyim ben, belki ama yani belki bir arkadaşınla oturuyorsun, belki bir akrabanla, bilemiyorum ama yani hani akraba gibi gözüküyor ama yani çok nazarı var sana bak. Ne yapmak lazım? Belki zorunlusun, bir arada olmak zorundasın. Ee, bunu kıran, bu etkiyi kıran tek bir erkek var. Bu oğlun veya eşin olabilir. Mümkün mertebe bu insanın nazarını kırmak için, evet, oğlun veya eşin devrede olduğu an kırılıyor. Heh. Şimdi gördüm. O, yani o oğlun veya eşin, torunun da olabilir bu. Haneye geldiği an bu nazar etkisi kırılıyor. Kırdırıyor yani. Belki aynı soy, hani o onu mu kırdırıyor bilemiyorum ama o zaman bir ferahlama oluyor. Öyle. Bir de e, yoldan bir kişinin hafif bir rahatsızlığı, yani başım ağrıdı veya atıyorum gözüm şişti gibi bir haber geliyor. Ee, böyle bir haberim var. Evet, baş harfi A olan balık burcu, müthiş haberlerle karşılaşacaksın. Çok seviniyorsun. Peş peşe hani mali durumunda da düzelmeler var. Çok sevineceksin. Güzel olaylar seni bekliyor. Evet, şimdi tabağımıza bakalım. Evet, bekar olan balık burçları. Evliliğin gündemde. Ama şu anda ne derler, rolantiye almak veya e, ya biraz daha dursun, biraz daha bekleyelim e, konumundasın. Bir şeyi bekliyorsun ama beklediğin şeyin ne olduğunu bilemiyorum. Sen e, bu evlilik için bekletiyorsun. Karşındaki insan ama küsmüş. Anlayamamış, niye bekletiyor diye. Yani bekleten bayan balık burcu. Küsen de erkek. Erkeğin burcunu bilemiyorum. Yani ama e, balık burcu karşındaki insanı bekletiyorsun. Bu karşındaki insanın isminde S harfi var. Yani çok üzülmüş. Küsmüş. Kendi kendine küsmüş. Kendi kendini yalnızlığa çekmiş. Böyle yani oturmuş kuş gibi düşünüyor. Böyle bir şeyler, haller, tavırlar. Bir tuhaf.
Ee, sana da söylemiyor yani bunu. Hani alındığını, küstüğünü sana da iletmiyor. Bence biraz daha ilgilenmen gerekiyor onunla. Yani çünkü senin ayrılacağını falan öyle kafasında kurmuş vaziyette yani. Evet, senin öyle bir niyetin yok ama o öyle yorumluyor, yanlış yorumluyor. Evet, resmi haber bekleyen balık burçları, resmi haberin geliyor. Resmi haber derken bu bir tapu ee, olabilir, miras hukuku olabilir, bilemiyorum. Yani beklediğin haber geliyor. Bir de burada e, küçük torunuyla veya çocuğuyla mı? Yani bir küçük çocukla karşılaşan bir balık burcu var. Ay, çok seviniyorsun, kokluyorsun onu, öpüyorsun onu. Yani bu senin çocuğun mu, torunun mu bilemiyorum. Böyle bir e, evlatla, çocukla kaynaşan o kadar güzel zamanlar. Çocuk, kendin de çocuk oluyorsun. Onunla geziyorsun, e, onun elinden tutuyorsun. Beraber gezmeler, tozmalar, alışverişler, böyle şeyler var burada. Sevgili balık burcu. Evet, bir de erkek balık burcu var burada. Araç almayı düşünen. Bu e, araç biraz şey gibi, e, küçük spor uzay gemisi gibi sanki. Yani e, çok değişik modeli. Yani hiç böyle bir, herkes de bakacak bu arabaya. Yani nasıl bir araç diye böyle değişik bir seçimin olacak senin. Oluyor. Yani çözemedim. Hani modele bakıyorum, böyle bir model hakikaten yani yok. Yani havada gibi duruyor araç. Neden öyle onu da anlamış değilim. Yani gemi gibi, havada gibi. Sen çok değişik bir araç. İki kişi peşinden koşturuyorsunuz bak, bu aracın alıyorsunuz. Bu hani bir akraban mı, yardımcı mı oluyor, o kişiden mi alıyorsun, nedir bilemiyorum. Böyle bir aracın başında bir sohbetler efendim. Araç devri, alımı falan filan. Burada çok net bir araç alımı sahnesi var sevgili balık burcu. Karşı hanede de böyle yani e, seninle ilgili olumsuz şeyleri olan bir kişi tepe taklak oluyor. Yani erkek bu kişi. Ne bileyim böyle hani ayaklarından asılmış gibi hissediyor kendini falan filan. Ama sen ferahtasın, aydınlıktasın. Hiçbir sıkıntın yok. Hanen tertemiz sevgili balık burcu. Yani bu hafta itibariyle hep ferah zamanlar, güzel, e, olumlu enerjiler ama dediğim gibi nazara çok gelmişsin. Bu nazardan bir an önce e, dediğim gibi şeyler var, e, sureler var, Felak, Nas vesaire. Yani her şey bizler için. Anahtarın var ama çok net bak. Arabanı çok net alıyorsun sevgili balık burcu.
Dediğim gibi senin hanen ferah olduğu için veya e, olmasından ötürü ters bir durum söz konusu. Karşı hane bir felaketlere uğruyor. Yani e, seninle geçinemedikleri için veya seni belki kabullenemedikleri için, bilemiyorum neyin nesi bu. Böyle bir durum, ters, para, paralel diyemeyeceğim. E, zıt bir durum, evet. Zıt yaşanan anlar var. Sen mutluyken onlar üzüntülü falan filan. Evet sevgili Balık Burcu, haftalık kahve falı yorumu şimdilik bu kadar. Kendine iyi bak diyorum. Kanalıma abone olmayı, beğeni butonuna basmayı unutmayalım lütfen diyorum. Hoşça kal.